Bir tane bilgim var elimde. Türkiye'ye dönme talebi olanın ve ilk arayanın Kerem olduğunu biliyorum.
Hı hı. Fenerbahçe'yi ilk oraya.
Yani elimdeki tek bilgi bu. Kerem evlendiği zaman döneceğine emindim ben. Yeni evlendi. Evlendiği gün döneceğine emindim. Bir kere bu kesin. Hele Orkun gittikten sonra yüzde yüz bu sene gelir dedim. Çünkü orada yalnız hissedecek. Ya bazı adamın adaptasyonu olmuyor yani. Herkes Nihat Kahveci, herkes Tugay Kerimoğlu olamıyor yani. Enes olmuyor mesela herkes. Yani bazı adam adapte olamıyor. Onun da olamayacağını adım gibi emindim.
Günlük hayata yani.
Tabii. Yani yabancı bir ülkeye.
Hı hı.
Bu Portekiz olur, Fransa olur, fark etmez yani. Ee, Kerem Aktürkoğlu'nu alır mıyım? Kerem Aktürkoğlu'nu iyi bir iletişimle alırdım. Ama sen bana Asensio demişsin. Rodrigo demişsin. Brahim Diaz'lar uçuyor havada filan. Hala bak bugün bile diyorlar. Çok büyük oyuncu alacağız. Acayip yıldız alınacak filan. Vay be nasıl aldı filan değil. Bir kere bunların hiçbirine inanmıyorum.